Son olarak şunları şöyle koyuyoruz. Tamamdır bakalım. Makinemiz bitti. Arkadaşlar benim bebeğe dönüşüp alemi trollemem gerekiyor. Ama bebeğe dönüşmem için videoyu beğenip kanalımıza abone olmanız gerekiyor. Hadi bakalım arkadaşlar, lütfen bana destek olun. Videoyu beğenin ve abone olun ve ben de bebeğe dönüşeyim. O arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım Çalışkan ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi böyle bir tane dönüştürme makinesi yaptım. Bugün arkadaşlar bebeğe dönüşeceğim ve alemi bebek olarak trolleyeceğim. <laughs> Hem de bayağı bir komik olacak. Ama sessiz olun. Sakın bebeğe dönüşeceğim yorumlara yazmayın, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Acaba şu anda Gökçe, Tombiş ve Zeynep ne yapıyor? Onların haberi olmaması gerekiyor tabii ki. Bakalım şurada ne yapıyorlar? Aa, onlar orada oturmuş televizyon izliyor.
O ne Gökçe abla ya, ben bu çizgi filmi çok seviyorum. Şuna baksana, mükemmel bir çizgi film bu.
Valla ben de çok seviyorum. Animasyonu falan çok güzel.
Tamamdır bakalım. Onlar orada çizgi filmini izlesin. Ve ben de o sırada şimdi makineye gideceğim ve bebeğe dönüşeceğim. Hadi bakalım şöyle yazalım kodlamaları şöyle. Hop tamamdır ve düğmeye de basalım. Evet hadi içeri girelim ve şimdi bebeğe dönüşelim. Ay çok heyecanlıyım ya. Aa, makine çalışmaya başladı galiba. Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Aa, aa, dönüştüm mü? Aa evet, şuna bakın arkadaşlar. Aynı bir bebeğe dönüşmüşüm. <laughs> Şimdi gideceğim onları bebek olarak trolleyeceğim. Hadi bakalım gidelim şöyle. Kapıyı açalım. Heh, tamamdır. Onların evine arkadaşlar ön kapıdan girmem lazım. Yoksa beni anlarlar. Hadi bakalım şöyle gidelim içeri doğru. Çalalım kapıyı. Kapıyı açar mısınız? Kapıyı açar mısınız?
A, Tombiş kapı çalıyor. Kim geldi acaba?
O ne, kim geldi acaba?
Şöyle açalım bakalım.
O ne? Gökçe abla şuna bak ne ya, bebek gelmiş ya, ne kadar tatlı bu.
A!
Ee, merhaba.
A, bus
Ben e, şuradaki çöpte yaşıyorum. Annem babam beni terk etti. Acaba beni içeri alıp bana bakar mısınız? Karnım çok acıktı benim.
Ya, yazık sana, kıyamam. Annen baban nerede senin? Nasıl terk ettiler seni?
Bilmiyorum, annem babam beni terk etti çöplüğe. Karnım çok aç vallahi. Karnım hiçbir şey yemedim.
Ya Gökçe abla ben buna kıyamam ya.
Hımm, kıyamam sana.
Çok tatlı, şunun dibine bak ya. O ne yiyeyim ne ben seni. Ee, Gökçe abla lütfen içelim lütfen lütfen lütfen.
Iıı, tabii, tabii. Hadi gel bakalım sana şöyle sıcacık bir çorba yapayım. İçin ısınsın, tamam mı?
Ee, çok teşekkür ederim. Vay canına, burası sizin eviniz mi? Çok güzelmiş gerçekten. Mükemmel bir eviniz var.
Çok teşekkür ederim. Eee, peki sen ne yemek istersin? Sana çorba yapayım mı? Bu arada adın ne senin?
Ee, benim adım, Allah arkadaşlar adımı düşünmedim. Ee, şey, şey benim adım, e, benim adım e, Selim. Selim deyin bana siz, tamam mı?
Ha, Selim. Tamam bakalım Selim. Zeynep bak, Zeynep'le arkadaş olabilirsin. Aynı yaştasınız. Zeynep de benim kızım.
Aa, merhaba Zeynep, tanıştığıma memnun oldum. Benim adım Selim.
Benim adım da Zeynep. İstersen seninle arkadaş olabiliriz.
Sen sakın üzülme, tamam mı?
Ee, evet olabilir olabilir. Ben sizinle arkadaş olmak istiyorum. Ya benim canım bilgisayarla çok oynamak istiyor. Acaba bilgisayarı olan var mı? Bilgisayarınızla oynayabilir miyim?
Iıı, Tombiş hadi koş bakalım sen bilgisayar oyunlarından öğret tamam mı? Zeynep'i de götürün.
Tamam tamam tamam, merak etmeyin. Ee, gel bakalım sen bu Selim. Şimdi sana bilgisayar oynamayı öğreteceğim ben sana. Çok güzel bilgisayar oynatacağım ben sana.
Aa, burası senin bilgisayarın, vay canına. İyi tamam o zaman. Ben burada birazcık bilgisayar oynayayım. Rica etsem bana su getirir misin Tombiş?
Olur olur. Ee, hemen getiriyorum ben sana, merak etme, hemen getiriyorum ben sana.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar tamamdır. O içeri gitti. Ve şimdi arkadaşlar ben bu bilgisayarı kıracağım ve dışarı atacağım. Tombiş de bana çok sinirlenecek. Hadi bakalım şöyle kıralım şunları. <laughs> Şunları da kıralım. Tamamdır, bilgisayarları kırdık. Ve camı da şöyle kıralım şöyle. Ve bunları artık dışarı atalım. <laughs> Çok komik olacak. Aa, Tombiş merhaba.
O ne? O ne? Benim bilgisayarım nerede? O ne bilgisayarım nerede? O ne? Bir cam kaymış. O ne, bilgisayarım dışarı çıkmış.
Ee, şey diyeceğim Tombiş, kusura bakma. Yanlışlıkla seni bilgisayarını dışarı attım. Özür dilerim.
O sesler de ne öyle?
O ne? Ne yapıyorsun Yeter? Bu benim bilgisayarım ya. Benim bilgisayarımı dışarı attı ya.
Tombiş ne oldu?
<laughs>
Bu sesler de ne böyle? Sorun nedir?
Ya benim bilgisayarımı dışarı atmış la bu. Dışarı atmış beni.
A, ta ta tamam tamam. A, neden böyle bir şey yaptın Selim? Ne gerek vardı ki?
Yanlışlıkla oldu, elim çarptı ya. Beni çok üzüyorsunuz siz.
Ha. Ya tamam tamam önemli değil.
<laughs>
Yanlışlıkla olmuş Tombiş. Ya hadi git sen dışarıdan al bilgisayarlarını. Önemli değil, kırılmamıştır. Hadi gel bakalım ben de sana çorba yaptım.
Ya of ya of var ya bak ya, ya, ya çok sinirlendim ya. İyi tamam, dışarı çıkayım bak senin bir daha yaparsan var ya seni bu sefer evden atayım ya. Tamam, duydun mu ne beni?
Ya Tombiş çok ayıp bir kere. Annesi babası yokmuş, terk etmiş. Senin de annen baban olmasa sen terk etseler sen ne yapardın?
Of ya, iyi tamam, hadi gidip alıyorum bilgisayarımı hadi.
Arkadaşlar Tombiş çok sinirlendi. Başarılı gidiyor trollümüz, çok güzel. <laughs> Hadi.
Selim, Selim hadi gel bakalım çorba yaptım sana. Bak bakalım tadına nasıl olmuş.
Aa, çorba mı yaptın? Teşekkür ederim. Ben bunu yiyeyim o zaman.
Rica ederim.
E, yap, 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 yap. Hmm, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun bakalım. İstersen sonra bir tane daha koyabilirim sana. Hadi gel Zeynep biz de mutfakta çörek yapalım Selim'e.
Arkadaşlar onlar orada çörek yapsınlar bakalım. Ben de o sırada buradaki çorbayı alacağım ve gideceğim havuza atacağım. <laughs> Bayağı bir sinirlenecek Gökçe. Hadi bakalım gidelim şöyle, gidelim gidelim gidelim. Hop atalım şöyle. Aa, Gökçe abla, Gökçe abla, havuza düştü çorbam.
E, efendim Selim?
Çorbam havuza düştü.
A! Havuz pislenmiş şu hale bak. Selim neden böyle bir şey yaptın? Ne gerek vardı yani?
Ya elimden kaydı. Ben burada yemek istiyordum havuzun başında. Elimden kaydı, sonra havuza düştü.
O ne Gökçe abla valla bu bilek yapıyor.
Of ya.
Allah bilemezsin bu bilek yapıyor.
A, tamam Tombiş, Tombiş sakin ol.
Bilek yapıyor bu.
A, bilerek yapmıyordur yani elinden kaymıştır. Çocuk ya daha sakar herhalde. Hadi git havuzdan al şu çorbayı Tombiş.
O ne bak benim gözlerime bak oğlum bak. İyi bak bize karşı bir şey yapıyorsan var ya senin kafayı koyayım seni ha.
Ya tamam tamam ya tamam.
Tombiş vurma.
Vurmayın bana, vurmayın ya. <laughs> Ben gidiyorum, ben tuvalete gideceğim. Çok tuvaletim geldi benim.
İyi tamam.
Arkadaşlar şimdi tuvalete gidiyorum. Ve şimdi tuvalette arkadaşlar her yere bir sürü kakalar koyacağım. Gökçe'nin en sinir olduğu şey kaka, biliyorsunuz yani. Tombiş her yere kaka yapınca çok sinirleniyor. Ve ben de her yere şimdi kakalar koyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle her yere kakalarımızı koyalım. Şöyle, şöyle ve şöyle her yere kakalarımızı koyuyoruz. <laughs> Bayağı bir sinirlenecek Gökçe kesinlikle. Tamamdır, buraya da şöyle koyalım. Mükemmel oldu. Şimdi Gökçe'yi çağıracağım. Gökçe! Gökçe abla! Gökçe abla!
Aa, geldim Selim geldim.
Gökçe abla!
Selim geldim tamam. Aa, aa, S- S- Selim sen ne yaptın buralara?
Ee, Gökçe abla tutamadım kakamı. Bir de tuvaleti kırmışlar ya burada. Tuvaletsiz değil mi olur?
Ah, tu- tuvalet nerede?
Ben de her yere kaka yapmak zorunda kaldım. Vallahi her yere kaka yaptım yani.
Tuvaleti sen mi kırdın yoksa Selim yani? Sen mi kırdın? Burada tuvalet vardı tabii ki.
O ne Gökçe abla ben kıymışım mesela popom sığmamışsa da orayı burayı kaka yapmış ya ya. Bu ne böyle?
Tuvaleti kırdıysan nereye yapacak bu çocuk? Hadi Selim bakalım. Tombiş'le ikinizin sorunu olduğu için temizleyin şuraları. Bak ben kakadan nefret ederim. Sinirlenmeye başlıyorum, beni sinirlendirmeyin. Duydunuz mu?
Ya burayı ben temizleyemem ama bu Tombiş'in suçuydu. O yüzden Tombiş temizleyecek. Tombiş de Tombiş.
Ya of ya ben ne temizliyorum?
Çünkü benim tuvaletim yani gelmişti Gökçe abla yani bu benim hatam değil ki yani. Burada tuvalet olsa gelip ben burada tuvalete yapardım ama Gök Tombiş burayı kırdığı için ben de tuvaletimi yapamadım yani.
Hmm, o da doğru gerçi.
O yüzden Tombiş'e kız Gökçe abla, Tombiş'in suçu bu, kız ona kız ona.
İyi tamam Tombiş, tamam Tombiş. Hadi bakalım klozeti kırdığın için sen temizle buraları. Hadi gel Selim, ben de sana çörek yaptım.
Ya of ya of ya. Aa.
Teşekkür ederim, ben de çörek yiyeyim hadi. Hadi Tombiş kölesi temizle bakalım.
Oğlum bak var ya ben seni bu evden göndermezsem benim ben Tomuş dedi ya.
Hadi hadi temizle bakalım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel gidiyor vallahi trollümüz, gördünüz mü? Herkesi trollüyoruz. <laughs> Tombiş bayağı bir sinirlendi. Gidelim bakalım, şimdi çörek yapmıştır Gökçe. Şimdi arkadaşlar çöreğin içine tüküreceğim. Beğenmedim, iğrenç bu diyeceğim. Gökçe de üzülecek. <laughs> Hadi gidelim bakalım şöyle. Gökçe abla ben geldim.
Selim canım arkadaşım. Bak senin için çörekler hazırladık. Çok güzel oldu. Bak bakalım tadına beğenecek misin?
Vay canına, çok güzel duruyor gerçekten de bu çörek. E, tamam o zaman ben şundan şöyle bir ısırık alayım.
<chuckles>
O ne Gökçe abla ben de yiyeyim ya.
E, ben yemeyecek miydim bunu?
Ee, Tombiş tabii. Ee, ama hepinize yetecek kadar var. Zeynep, sen falan üçünüz yiyin tamam mı bakalım Selim?
E, tamam bakalım ben yiyeyim şöyle. Şöyle nyap, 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 nyap. Ay, çok iğrenç olmuş bu. <coughs> Gerçekten de çok kötü yapmışsın Gökçe abla.
Ha?
Bu ne ya böyle? Sen bunun içine ne koydun böyle?
Aa,
İğrenç vallahi. Ben hayatımda yediğim en kötü bir vallahi çörekti bu.
Tombiş?
Nyam nyam valla Gökçe abla. Ben valla bunu çok beğendim. E, bunda bir terslik yok.
<grunts> Gerçekten de yok terslik yani gayet güzel her zaman yaptığım çörek.
Ee, bir dakika, bir tane daha yiyeyim şöyle. <coughs> Bu ne ya böyle Gökçe abla? Ya ben hayatta bu kadar iğrenç bir pizza yemedim gerçekten yahu.
Hmm.
Neyse ben bunu alıyorum şöyle. Gidiyorum havuza atıyorum yani. Çok kötü bir pizza bu.
Sakın öyle bir şey yapayım deme. Ya sen ne yaptığını zannediyorsun? Bak artık benim çok fena sabrımı taşırıyorsun sen, tamam mı? Her şeyime laf et ama yemeklerime asla. Duydun mu beni?
Aynı öyle Gökçe abla yürü be. Kim tutar seni aslan Gökçe ablam benim. Yürü yürü at şunu evden at şunu.
Senin annen baban da yok galiba. Sen galiba bize yalan atıyorsun öyle mi?
Aa, vurmayın vurmayın.
Yani garipsin sen be. Tamam mı? Sen hiç de sokakta kalmış bir bebeğe benzemiyorsun, tamam mı? Duydun mu beni?
Ya üzüyorsunuz beni gerçekten. Siz bana neden böyle davranıyorsunuz ki? Benim annem babam yok yani. Ama siz bana çok kötü davranıyorsunuz gerçekten. Ben üzülmeye başladım. <laughs>
Ya yazık öyle dedin ya, ben de üzüldüm. Ama ne yapayım, sen de bizi çok sinirlendirdin Selim ya.
O ne Gökçe abla vallahi ayıp ediyorsun yani. Küçük çocuğa böyle davranır mı ya? Niye böyle davranıyorsun?
Aa Tombiş az önce sen de öyle davranıyordun ya. Ay Selim özür dilerim, biraz fazla ileri gittim yani, kusura bakma.
Ben ben gidip birazcık uyuyacağım yatak odasında, izin verirseniz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar tamamdır.
Görüşürüz.
Şimdi odaya gideceğim ve odadaki bütün her şeyi dağıtacağım. Ve artık arkadaşlar büyük ihtimalle bu damlayı taşıran son damla olacak yani. Şimdi ne yapacağız? Şuradaki bilgisayarları toplayalım bakalım şöyle. Şunu alalım. Şunu da alalım. Büyük ihtimalle Gökçe çok sinirlenecek buraya dağınık görünce. Hadi bakalım şöyle şuraları da dağıtalım. Sonra ooo, burada Gökçe'nin kıyafetleri var. Buradaki kıyafetleri alalım bakalım şöyle. Şunu şuraya koyalım bir tanesini. Ee, buradaki dolabı alalım. Dolabı da şöyle koyalım. Şu ayakkabıları da alalım bakalım şuradan şöyle. Bunları da buraya. Bunları da e, şöyle koyamadım oraya. Bunu da böyle koyalım. Yatakları alalım, yatakları. Bu yatakları alalım bakalım. Bir hepsini buraya. Ondan sonra şu kamerayı alalım. Bir tane yatağı da buraya. Diğer yatağı da nereye koysak bir tanesini de buraya şöyle koyalım bakalım. Oo, o da dağınık oldu. Gökçe çok sinirlenecek gerçekten. Şunu da şöyle koyalım bakalım şöyle. Hop, şu halıları kaldıralım.
Selim, Selim, Selim.
Aa, geliyor.
Ee, Selim bak sana kura aa, aa, kurabiye getirmiştim üzdüm diye. Sen ne yaptın benim odama?
Ee, burada dağıttım Gökçe abla, dağıttım. Aha, çok eğlenceli, çok eğlenceli.
O ne? O ne?
Al, al sana, al sana be, al sana.
O ne? Gel lan buraya. Gel lan buraya döveceğim ne seni döveceğim ne?
Bu çocuk var ya, bu çocukta bir işlik var, tamam mı?
Hayır. Aa, bırakın beni, bırakın beni, bırakın beni.
Ya gel buraya dedim sana, seni mahvedeceğim.
Vurmayın bana. Ya vurmayın bana, vurmayın. Heh, kapattım kapıyı, gelemezler. Hayır, geliyorlar, geliyorlar.
Kaçıyor, kaçıyor.
Heh, heh, bırakın beni peşimi, bırakın peşimi, bırakın. Aa, bırakın peşimi dedim, bırakın peşimi. Bırakın peşimi, bırakın peşimi. Ya bırakın peşimi.
Ha, Gürol?
Ha? Ne Gürol'u ya? Benim bebek bebek adım Selim benim, tamam mı?
Oh, Allah senin cezanı vermesin. Seni bir sonraki videoda öyle bir trolleyeceğim ki seni mahvedeceğim, duydun mu?
Aa, vurmayın bana. Aa, hayır.
Demek bebeğe dönüştün öyle mi?
Olamaz.
Demek bebeğe dönüştün.
Hayır, bebeğe dönüştüm. Olamaz, olamaz.
O ne var ya Gökçe amca? Sen var ya ayıp ediyorsun gerçekten. O ne sen niye böyle ne? Sen niye bizi Söylüyorsun.
Ay ay sandık da çok ağır ya. Ay vallahi çok ağırmış bu.
O ne Göğe amca, senin için ne var? Aç şunu bakayım, aç şunu bakayım.
Olmaz olmaz, açamam açamam.
Ya bana hediye mi aldın canım benim? Seni çok seviyorum.
Ya durun durun. Kimse diye almadım.
Ha?
Ee, burada benim eski kıyafetlerim var. Bu kıyafetleri gideceğim e, dışarıda kıyafetleri olmayan çocuklara bağışlayacağım yani. Anladınız mı?
Ya Gürol sen ne kadar iyi niyetli bir insansın.
Bunu açamam. <laughs>
Ana!
Çok iyi düşünmüşsün.
Göğe amca helal olsun valla sana.
Neyse e, ben evden gidiyorum. Birkaç saate gelirim, tamam mı? Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Göğe amca.
Aha arkadaşlar bunları kandırdım. Allah bir dakika, Tombiş bakıyor, çaktırmadan şöyle gidiyormuş gibi yapayım. La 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 la. Aha gittim, tamam. <laughs> Arkadaşlar bu sandığın içinde ne var biliyor musunuz? Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çocuk iksiri var. Şimdi arkadaşlar bu çocuk iksirini içeceğim ve çocuğa dönüşeceğim. Ve sonra arkadaşlar Tombiş ve Gökçe'yi fena şekilde trolleyeceğim. Eğer arkadaşlar onları trollememi istiyorsanız ve çocuğa dönüşmemi istiyorsanız herkes şu anda videoyu beğensin ve çocuğa dönüşeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, herkes videoyu beğensin yoksa dönüşemem. Beğenin beğenin. O zaman beğendiğinize göre arkadaşlar ben de iksiri içiyorum. Bakın beğendiniz değil mi, yoksa dönüşemem ha. Hadi o zaman üç, iki, bir içelim bakalım. Aa, şuna bakın. <laughs> Arkadaşlar çocuk oldum. Ya benim çocuk halim ne kadar da komik ya. Şu gözlerim baksanıza arkadaşlar. Bir tane tek bir tane dişim var valla. Bir de pantolonum var, çok komiyim he. Neyse o zaman şimdi arkadaşlar artık eve gidebiliriz. Şöyle cam şişe yatalım, elimizden görmesinler ha. Gidelim şimdi. Diyeceğim ki arkadaşlar Gökçe'yle Tombiş'e ben annem babam dışarıya attı. Ben kimsesiz çocuğum diyeceğim ve sonra içeri alacaklar ve ben de yaramazlık yapacağım. Hadi gidelim bakalım şöyle. Kapıyı çalalım. He, çaldık.
Ana Göğe amca geldi Gökçe abla.
Oo, Gürol bir şey unuttu herhalde.
Kapıyı aç. Ana bu ne lan böyle?
Ha? Aa, ne oldu? Neden ağlıyorsun küçük çocuk? Ne oldu bakalım?
Beni annem babam dışarıya attı abla abi.
Ana şuna bak. Çok da çirkin maşallah.
Aa, Tombiş öyle denir mi? Manyak mısın? Sen niye çirkin diyorsun? Ee, yok yok çirkin değilsin. Ee, birazcık şeysin sadece. Ee, şey e, güzelsin güzelsin. Annem baban seni neden dışarı attı bakalım?
Bilmiyorum. Beni istemediklerini söylediler. Ben de çok çok üzüldüm. Hadi kaç gündür karnım aç. E şurada ileride bir tane çöplük var ya. Orada kalıyorum ben, biliyor musun ablacığım? Orada yatıyorum kalkıyorum.
Ya sana ben kıyamam. Ee, şey yapalım. Hadi sen içeri gel. Ben sana sıcak bir çorba katayım, olur mu?
Aa gerçekten mi? E, çok teşekkür ederim.
Ya Gökçe abla.
Rica ederim.
Ben istemiyorum, şu tipine bak ya.
Ha.
Çok da çirkin. İstemiyorum ben bunu.
Tombiş saçmalama.
Çok çirkin.
Çirkin deme. İnsanları yargılama dış görünüşüne göre.
Arkadaşlar ya. Şuna bak ya, ben çocuğuma dalga geçiyor Tombiş ya.
Ee,
Vallahi döveceğim şimdi ben bunu he.
tamam tamam. Ee, hayır hayır öyle demek istemedi.
<laughs>
Bak benim elimde ne var görüyor musun? Al bakalım.
Aa çikolata. Teşekkür ederim ablacığım.
Rica ederim.
Çok güzelmiş gerçekten. E, Hayatta ben çikolata yememiştim. Neyse hadi gel bakalım evin içine gidelim. Evinizi çok merak ettim.
Tombiş ne yapıyorsun? Aç kapıyı. Tombiş kapıyı aç dedim sana.
Açmam. İstemiyorum onu.
O, Tombiş aç dedim sana ya. Görmüyor musun? Kimsesiz bak, yazık değil mi ona?
Ya of, iyi tamam açıyorum. Ha, Açtım. Oldu mu?
Ee, teşekkür ederim.
Oldu tabii.
Ee, senin adın ne bakalım abicim?
Benim adım Tombiş. Senin adın ne bakayım?
Ee, benim adım da Hamza. Ee, memnun oldum tanıştığım abicim, ablacığım. <laughs>
Ee, memnun olduk Hamzacığım. Hadi gel bakalım. Burada çok güzel bir çorba var. Bu çorbayı içebilirsin.
Ee, bu çorbayı mı? Ee, tamam ama abi içiyor galiba.
Nyam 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 nyam.
Tombiş bıraksana çocuğun çorbasını. Tombiş sen bu çorbayı sevmezsin ayrıca.
Nyam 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 nyam.
Çekil, bilerek yiyorsun.
Ee, çorbamı içiyor.
Ee, tamam tamam. Ee, önemli değil, önemli değil. Gerçekten bak, e, hem şey var, e, dolapta daha bir sürü yiyecek var, tamam mı?
Ay ay çok tuvaletim geldi.
Aa, aa, dur dur dur. Sakın altına yapma, tamam mı? Gel ben sana tuvaletin yerini göstereyim. Ay çok kötü koktu.
Ay altıma yapacağım.
Eee, leş gibi koktu.
<laughs> Ay çok kötü Tombiş, senin osurundan bile kötü kokan osuruklar varmış, çok kötü.
Aa, Gökçem şuna tuvalete göster. Aa, kusacağım.
Gel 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 bak tuvalet burası. Gel bakalım, gir içeri hadi.
Teşekkür ederim ablacığım. Ben kakamı yapıp geliyorum. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü, içeride osurdum.
Tamam.
Nasıl da kusacaklardı. Bakın şimdi ne yapacağım. Şimdi arkadaşlar buradaki her yere kaka yapacağım ve Tombiş'in üstüne suçu atacağım. Tombiş de dayak yiyecek Gökçe tarafından. Hazır mısınız? O zaman şimdi kakamı yapmaya başlıyorum. Ha, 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 Oh, oh, vallahi kakamı yaptım. <laughs> Şimdi gideceğim Gökçe'yi çağıracağım arkadaşlar. Gökçe de ondan sonra Tombiş'e suç atacağım. Hadi bakalım şöyle çağıralım. E, ablacığım, ablacığım.
Aa, ne oldu bakalım? Aa, ne oldu küçük çocuk, ne oldu?
Ee, ben burada kaka yapamam.
Aa,
Burada kaka yapmış birisi. Çok kötü kokuyor.
bunu sen yapmadın mı?
<laughs>
Ama ben buraları yeni topladım. Tombiş, Allah senin cezanı vermesin. Hani biz seninle şarkı yapmıştık, unuttun mu? Artık kakamızı tuvalete yapacaktık.
E, evet evet hatta şarkı da biliyorum. Kakamız tuvalette, çişimiz tuvalette. Artık kimse yapmayacak altındaki bezi. Doğru değil mi?
E tamam Tombiş, doğru işte. Neden buraya tuvaletini yaptın? Bak buraya kocaman kaka yapmışsın.
Nereye? Hani nereye yapmışım? Ana! O bunu ben yapmadım Gökçe abla. Hamza yaptı geçin. Hamza sen mi yaptın ya?
Aa,
Ya ben yapmadım ya. Ben niye yapayım?
saçmalama. Küçücük çocuğa iftira atma Tombiş.
<laughs>
Ee, tamam tamam sen yapmamışsındır. Ee, önemli değil, ben toplarım. Ay çok kötü, çok kötü.
Ya, ben yapmadım.
Tombiş Allah senin cezanı vermesin. Bir daha tuvaletini dışarı yap. Bak ben sana ne cezalar veriyorum.
Sus lan. Pis kafalı Gökçe abla. Ben yapmadım.
Oha.
Aa, doğru konuşmak Tombiş benimle. Ben senin büyüğünüm, duydun mu?
Niye? Ne diyorum, ben bahçede oyun oynayacağım. Konuşma benimle. Git buradan. Ben yapmadım diyorum. Yalancı. Hamza al yalancı.
Ee, neyse neyse Hamza üzülme sen.
<laughs>
O hep öyle, tamam mı? Ee, tamam hadi üzülme.
Bana iftira atıyor.
Ee, yok ben inanmadım ona, tamam mı Hamzacığım? Hadi sen burada güzelce oyna, ben tuvaleti güzel bir temizleyeyim, tamam mı?
Ee, tamam, e, tamam ablacığım, tamam, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Aha, şimdi arkadaşlar Tombiş'i sinirleneceğim. Tombiş orada havuzda oyun oynuyor. Şimdi gideceğim arkadaşlar Tombiş'in odasını dağıtacağım. Laptopunu alacağım, üstünde zıplayacağım. Hadi alalım şöyle laptopu. Sonra şöyle Tombiş'in yatağından buydu arkadaşlar. <laughs> Tombiş yatağını da aldık. Başka ne var? Aa, Tombiş'in sandalyesi arkadaşlar. Bir de dolabı. Tombiş bunları çok seviyor. Alalım bakalım şöyle. Bir tanesini arkadaşlar şöyle şuraya koyalım. Sonra bunu da buraya koyalım. Şimdi bunları da gidelim arkadaşlar, havuzun içine atalım. Ee, Tombiş abi, Tombiş abi.
Oba zıp zıp zıp. Ne var lan? Şöyle bakayım ne oldu?
Tombiş abi bir gelsene. Ee, ben buradayım, arkandayım kör.
Ne var lan ne var şöyle.
Ee, gel gel. Ee, ben böyle bir tane bir şey buldum. Bir tane böyle yatak var, üstüne zıplıyorum. Bak çok eğlenceli.
Bu ne duy? Bu benim yatağım. Bu ne nasıl getirdin sen bunu buraya?
Şey, o senin yatağın ama çok eğlenceliydi. Ee, bir de bak e, Tombiş abi elimde böyle bir tane bilgisayar var.
Lan o benim bilgisayarım.
Evet, böyle bir tane bilgisayar buldum. Ee, bu bilgisayarı ben böyle alıyorum, havuza atıyorum.
Hayır! Havuza gitti. Çıkamam lazım, çıkamam lazım.
<laughs> Arkadaşlar Tombiş'in laptopunu havuza attım. <laughs>
Olamaz. Olamaz bilgisayarım. Bilgisayarım. Ulan sen kimsin benim bilgisayarımı atıyorsun? Gel lan buraya.
Allah! Gökçe abla yardım et!
Aa, ne oluyor orada? Ne oluyor? Aa, ne oluyor? Tombiş ne yapıyorsun sen?
<laughs> Gökçe abla yardım et!
Küçücük çocuğu dövmeye utanmıyor musun?
Aa, o beni dövüyor.
Tombiş bırak.
Aa, beni dövüyor.
Bırak dedim Tombiş.
Beni dövüyor.
Ya Tombiş çekil dedim. Tamam tamam üzülme gel küçük çocuk arkamda dur. Tombiş ne yapıyorsun sen bakalım?
Ya Gökçem ya bir şey söyle şuna. Şunu konuşturma benim laptopumu havuza attı.
Gökçe abla ne oldu biliyor musun?
Ha?
Şey oldu.
Ne oldu?
E, dedi ki seni şimdi evden attıracağım bak dedi. Sen laptopumu alacağım, havuza atacağım dedi. Hem bana yeni bilgisayar alırlar hem de seni evden atarlar dedim. Kendisi yaptı, bilerek yaptı. Kendisi yaptı onun.
Tombiş sana yeni bilgisayar alalım diye eskisine gidip attın mı? Üstelik Hamza'yı evden kovalım diye hiç yakıştıramadım sana.
Ya yapmadım yalan atıyor. Yemin Allah belanı versin. Gökçem ya bir şey söyle şuna.
Ben seni böyle mi yetiştirdim? Ben seni böyle yetiştirmedim Tombiş ya. Of, e, tamam küçük çocuk üzülme sen tamam mı? Bak burada tatlı var hadi onu ye. Tombiş var ya.
Çok lezzetliymiş gerçekten ya.
Ulan sen var ya gözü şişeyedir atacağım oğlum.
Aha, Gökçe abla bana vuruyor bu, bir şey söyle şuna.
Bak hala vuruyorsun, bak hala vuruyorsun. Hiç hoş değil Tombiş tamam mı? Cezalısın. Odana dedim sana. Çabuk odana.
He. Hı, gideyim odama bir daha da çıkmam şuradan. Git buradan git.
Hmm, küstü gitti galiba Gökçe abla sana.
Hmm, evet ama birazcık hak etti. Yani sana böyle davranmamalı. Ben ona öyle öğretmedim tamam mı? E, neyse bakalım sen şimdi ne yapmak istersin?
Ee, ben bahçede birazcık oyun oynayacağım ablacığım, tamam mı?
İyi tamam ben de buraları toparlayayım. Yağmış yine.
İyi tamam arkadaşlar, şimdi gideceğim Tombiş'e daha da çok sinir edeceğim. Gidelim bakalım şöyle. <laughs> Şimdi arkadaşlar Tombiş'i sinir edeceğim bayağı bir. Şuradan şöyle bir tane çimen alalım çünkü boyumuz yetmiyor. Şöyle alalım bakalım şunu. Şunu şuraya koyalım. Heh, Tombiş nerede? Ha, Tombiş nerede lan? Aa, Tombiş burada arkadaşlar. Ne yapıyor orada?
Ana Tombiş ağlıyor. Şöyle açalım camı. Tombiş pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Ulan sen mi geldin lan?
Tombiş pabucu yarım. Hop kapattım camı, gelemezsin.
Ya kapıyı aç. Cam aç lan, döveceğim oğlum seni.
Tombiş pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Ay bir dakika, osuruğum geldi. Oh rahatladım.
Aa, Gökçe abla yardım et. Gökçe çabuk buraya gel. Gökçe abla.
Allah Allah, hemen gitmem lazım.
Ne oluyor be orada, ne oluyor?
Heh.
Tombiş geldim, ne oldu bakalım?
Cama bak. Cama Hamza bu. Ha, Hamza neydi? Hamza buradaydı, beni sinir ediyordu. Küfür etti bana. E, ka, o şuydu o şuydu.
Ya Hamza bahçede oyun oynuyor. Sen kafayı mı yedin? Gel bak birlikte bakalım istersen.
Hadi gel bakalım.
Allah Allah, hemen gitmem lazım. Bahçeye şöyle oyun oynamış gibi yapalım. La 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 la. Bahçede oynamak çok güzel.
Bak Tombiş, görüyor musun? Orada oyun oynuyor işte, görmüyor musun?
La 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 la. <laughs>
Ulan daha demin bu benim camın nerede? Işınlandı mı lan, ne yaptın?
E, ne diyorsun abi, anlamadım ben ya. Allah Allah. Yani o bana vuruyor bu Gökçe abla, yardım et.
Tombiş neden vuruyorsun? Yeter artık, sen çok olmaya başladın, tamam mı? Beni sinir ediyorsun. Ee, sen en iyisi git bir parka, tamam mı? Kafanı dinle yani. Ne yapıyorsan yap. Çocuğa zarar verip durma.
İyi. Tamam ben parka gidiyorum. Beni bugün arayıp sorma. Bir de bu çocuk eve gelmedi, gitmediği sürece ben bu eve gel gelmem al.
Allah.
Ah, ne yaptın Tombiş, ne yaptın? Yüzme biliyor musun bakalım? Elimi tut.
Çektim ablacığım. Bana göre davranıyor Tombiş abi.
Tamam tamam, hiç üzülme, tamam mı? Tombiş alışmakta birazcık zorluk çekiyor. Önemli değil. Hadi sen oynamaya devam et, tamam mı?
Tamam ben oynuyorum. Hadi la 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 la.
Ben gittim evden. Görüşürüz, parka gideceğim oyun oynamaya. Bay bay.
Ha.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar Gökçe'den Tombiş'i kovdu. <laughs> O zaman şimdi gidip Gökçe artık trolleyebilirim. Ama arkadaşlar e, benim dışarı çıkmam lazım, öyle trolleyeceğim. E, Gökçe abla, Gökçe abla.
Efendim bakalım.
E, ben bir dışarı çıkacağım, hemen geleceğim, tamam mı? üç beş dakikaya olur mu? Sana bir sürprizim var.
İyi tamam. <laughs> Ya önemli değil, sürpriz yapmana gerek yok. Ama tabii ki istediğin zaman çıkabilirsin.
Tamam hadi görüşürüz. Aha, çıktık arkadaşlar evden, çok güzel. Şimdi arkadaşlar Gökçe çok efsane bir tuzak hazırlayacağım. Bakın görüyorsunuz mu, kazma var, T N T var, tuzaklı sandık ve tabela. Şimdi arkadaşlar Allah Gökçe ne yapıyor orada? Beni görmesin, beni görmesin. Heh, tamam güzel. Şimdi arkadaşlar burayı böyle kazacağım. Burayı da kazacağım. Burayı da, burayı da ve sonra buranın altını da kazacağım arkadaşlar. Ve sonra buraya T N T'leri yerleştireceğim. Şöyle yerleştirelim T N T'leri, tamamdır. Ve şimdi buranın üstünü kapatalım şöyle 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 şöyle. Ve sonra bu T N T'nin üzerine arkadaşlar bir tane tuzaklı sandık koyacağım. Ve burada arkadaşlar tabelaları yazacağım ki Gökçe abla sana hediye aldım. Ben Hamza. Tamamdır. Evet Gökçe arkadaşlar hediye aldım diyeceğim ve Gökçe de sandığı açınca boom T N T'ler patlayacak ve tuzak olacak. <laughs> Gidelim şimdi kapıyı çalalım. <clears throat> Gökçe abla, Gökçe abla ne yapıyorsun?
Efendim Bakalım ne yapayım, evi topluyordum. Sen ne yapıyorsun?
E, Gökçe abla e, sana ben hediye hazırladım. Sen beni o kadar evine aldın ya. Ben de sana özel bir şey hazırladım. Bak burada ne yazıyor. <laughs> Şu uzaklaşalım da.
Gökçe abla sana hediye aldım. Ee, ben Hamza. <laughs> Ya seni yerim ben. Ne kadar tatlı ve iyi niyetli bir çocuksun.
E, evet evet evet. E, sandaç içinde hediye.
Ee, bakayım.
Ha, bak bak orada bir yerde.
Aa, ama bu boş.
<laughs>
İçi boş ki bunun Hamzacığım. Aa! Aa, aa, ne oluyor be? Ne oluyor? Aa, aa, Hamza, Hamza ne yaptın sen?
e, Gökçe ablacığım galiba tuzağıma düştün.
Seni mahvedeceğim çocuk, duydun mu? Demek sabahtan beri Tombiş haklıymış. Aa, sen ne yaptığını zannediyorsun? Gel buraya, seni mahvedeceğim.
E, tü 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 tü
Gel dedim sana. Aa, tükürüyor bir de bana. Yapma sana çocuk. Aa, aa, <laughs> çok kötü.
tü
Tombiş yardım et. Aa, seni mahvedeceğim, duydun mu?
tü tü tü.
Seni mahvedeceğim.
<laughs> Arkadaşlar Gökçe sinir ettim valla. E, neyse bakalım Gökçe abla. Sen orada takıl, ben geliyorum birkaç saate de görüşürüz. Şöyle kapatayım üstünü.
Ya saçmalama, dur. Nereye gidiyorsun? Çıkart beni ne olursun.
Al buna karşı konuş.
<laughs> Çok kötü.
<laughs>
Tombiş yardım et.
Aa, arkadaşlar Tombiş'i çağırıyor. İnşallah duymaz Tombiş. Neyse ben de Tombiş gelmeden hemen uzaklaşayım, yoksa Tombiş beni döver. Hemen şuradan şöyle kaçalım. Şunu kıralım şöyle.
Tombiş yardım et.
Una Gökçe abla sesleniyor bana Gökçe abla.
Allah.
Tombiş yardım et bana ne olursun, çıkart beni buradan.
Ulan niye dur diyor la bu da? E Gökçe abla. Ulan sana ne olmuş?
Allah.
Tombiş senden çok özür dilerim. Hamza gerçekten kötü bir çocukmuş.
Allah.
Beni buraya tıkadı.
Kaçayım şöyle. Kaçayım kaçayım arkadaşlar beni görmeden. Neyse bakalım canım alem. Gökçe'yle Tombiş beni yakalanmadan hemen ben de kaçmam lazım. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Ekranda görmüş olduğunuz gibi iki tane video çıktı. Sola çıkan ve sağa çıkan video tıklayın arkadaşlar. Tıkla tıkla. Hadi bakalım canım alem. Solda video var ve sağda video var. Onları tıklarsanız eğer inşallah bütün dengenizi dualarınız gerçek olur amin. Solda çıkan video tıklayan ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah multimilyarder olur amin. Aa geliyor.
Gel lan buraya.
Allah kaç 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 kaç.
Yaktım oğlum seni.